Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun efendim. Alkışlar Gizem Hanım için.
Çok teşekkür ederim.
Daha önce de bahsetmiştik, kendisi hukukçudur.
Evet. Çok teşekkür ederim efendim.
Kolaylıklar diliyorum. Bir kedi annesidir. Dobby miydi ismi?
Dobby ismi, evet. Minnoçkom. Evde kendisi <laughs> beni bekliyor.
Dobby, tövbe yarabbim, bir çirkin bir.
<laughs> Ya Harry Potter'da bir ev cininin ismi Dobby'ydi.
Evet.
O da benim minik ev cinim olduğu için.
Hayır, o cinin sıfatı bir acayipti.
<laughs>
Niye yakıştırdınız güzelim hayvana onu?
Ama kitapları okuyunca aslında çok sevdiğimiz bir karakterdi.
Evet.
Yani ya Minerva olacaktı adı ya Dobby olacaktı. O yüzden ben Dobby olmasını tercih ettim.
Sonu benzemesin.
Yani <laughs> çok teşekkür ediyorum iyi dilekleriniz için.
Evlerden ırak. Efendim elimde 14 tane soru var. 4 harfli cevaplar, 5 harfli cevaplar, hadiseyi biliyorsunuz zaten. Çiğdem Hanım'ın sorularına, Özge Hanım'ın sorularına göre biraz daha ayakları yere basan sorular. Açıkça söyleyeyim. Yani şakalı sorulardan daha az karşınıza çıkacak sizin. Ama arada çıkıntılık yapacak şeyler de var.
Muhakkak.
Hesabımızı baştan yapalım. 8700 puandır alt limitimiz. Bu da ne demektir? 11 tane harf alabiliriz. Başlayalım mı?
Lütfen başlayalım.
Buyurun gelsin. Bir yarışın belirli uzaklığı...
Etap.
Vallahi bravo.
<laughs>
Vallahi tebrikler. Çok iyiydi.
Ay hadi inşallah.
İkincisi mecazi olduğu için belki biraz daha zaman isteyebilir sizden. Görelim. Mecazi anlamda ev, aile veya soy.
Soy, aile.
Ev, aile, soy, hatta
Yani mecazi ev bir
ya başka anlamlara da gelen bir kelime. Nerede geçer? İstiklal Marşımızda geçer.
harf alayım lütfen.
Ev, yuva. Bir yerin ev olması için orada bir ocak yanar, değil mi?
Ocak.
Çok güzel. Gelsin beş harfliler. Sizin zarafetinize yakışacak bir kelime değil ama tavır ve tutumunu kaypakça değiştiren kişiye ne denir?
Yani neler denmez ki?
Neler denmez?
<laughs>
Kaypakça değiştiriyor tavır ve tutumunu. Tam bir dönek.
Dönek. <laughs>
Son beş harfli cevabınız bu ve bu beş harfli kelime etmek fiiliyle birlikte kullanılır genellikle.
Evet.
Soruyu bir soralım, sonra aklımızda etmek fiilini ekleriz ona. Beğenilen bir kişiye benzeme isteği.
Benzeme isteği.
Sana benzemek istiyorum, sana nokta nokta ediyorum.
Hı hı. Gıpta.
Gıpta! 500 puan değerinde.
İnanamıyorum.
Her şey yolunda.
<laughs>
Bir tanecik harf aldık, her şey yolunda. Keyfimiz de yerinde.
Çok yerinde.
Lazım olan bu zaten. Buyurun yeni soruyu efendim.
Sağ olun.
Baştan geçen ilginç olay ve olaylar zinciri. Basit düşünün lütfen.
İlginç olay.
Sergüzeşt.
Macera.
Macera, serüven.
<chuckles>
6 harfli cevapların sonuncusudur, yarısı mastardır. Yani siz zaten harf almayı pek sevmiyorsunuz.
Ay evet öyle oldu değil mi?
Yine aynı şeyi yapınız lütfen. Buyurun bakalım. Mecazen herhangi bir işte beceri ve deneyim kazanmak.
Pişmek. Pişmek.
Cesaret gösterdiniz, en güzelini yaptınız. Tebrikler. Şimdi belki başkasını biraz zorlayabilirdi. Çok değil ama biraz zorlayabilirdi. Sizi hiç zorlamaz çünkü siz...
Öyle dediniz ya.
Yok yok yok.
Yandım.
Yok, adım gibi eminim.
<laughs>
Vallahi adım gibi eminim. Kesinlikle zorlamayacak sizi çünkü siz hukukçusunuz. Buyurun.
Ay hadi.
Bir çocuğu koruma, bakma ve her türlü davranışından sorumlu olma durumuna velayet deniyor.
Velayet.
Ve geçiyoruz. Halen elimizde toplam süremizin yarısından fazlası varken geçiyoruz geriye kalan 7 sorumuza.
Oo.
Her şey yolunda. Buyurun ikinci 7 harfli cevabınızın sorusu. Sabaha karşı çıkan hafif hava hareketi.
Ben harf almak istiyorum, evet. Harf alayım.
Hava hareketi nedir ki?
Rüzgar olur.
Güzel. Başka eş anlamlı kelimeler de vardır. Değil mi?
Kesinlikle aklıma gelmiyor şu an.
Rüzgar anlamına gelen.
Bir tane daha alayım.
Bir tane daha. Hah, Y harfi de güzel ya.
Tanyeli.
Nedir?
Tanyeli.
Tanyeli. Bir harf daha alsaydınız meşhur oryantalimize doğru ilerleyecektim.
Evet. Evet.
Gerek kalmadı, iyi oldu.
<laughs>
8 harflidir, şöyle sorulmuştur efendim. Bir kişiyi görevinden almak, uzaklaştırmak.
Afka talebini kabul etmek. Azletmek.
Nedir?
Azletmek.
Görevinden azletmek. Gayet güzel. Hadi gelsin. Eski bir kelime vereceğim. Yaygın kullanılan Türkçe kökenlisini siz söyleyeceksiniz. Görelim efendim. Ekseriyet bu sözcüğün Türkçe kökenli karşılığı.
Genellikle. Değil. Ben ona takılırım, harf alayım.
En güzeli. Hoppa, yumuşak G.
Çoğunluk. Çoğunluk.
Yerleşti yerine. 5600 oldu kasa. Geriye de kaldı 4 tanecik soru. Elimizde 1 dakika 55 saniye var. Ve 9400 puana ulaşabilecek durumdayız.
Ne?
Evet. Şimdi bu noktada önerim şudur efendim. Hızlı hızlı hareket ettiniz, güzel geldiniz.
Evet.
Şimdi isterseniz evet biraz yavaşlayalım.
Yavaşlama vakti. Evet. Tamam.
İki kelimeden oluşan tabirler çıkacak karşınıza 9 harfli cevaplarda, 10 harfli cevaplarda tek kelimeler, birleşik kelimelerle haşır neşir olacaksınız. O yüzden şu muydu bu muydu diye daha uzun düşünme hakkınız var.
Tamamdır.
Neredeyse soru başına yarım dakika gibi bir süreniz var.
Evet.
Harf almak yerine onu kullanın.
Tamamdır.
Buyurun geliyor.
Bakarak, tahminle oranlanarak belirlenen miktar.
El yordam. El yordamı.
İki kelime.
El yordamı da iki kelime.
Tamam da.
Bakarak, tahminle oranlanarak.
Miktar.
Miktar, oran. Harf alayım.
Şimdi dediğiniz doğru. El yordamı, hani eskilerin tabiri
Tahminle oranlanarak.
el terazi falan diyorlarmış ama bu işin içerisinde el yok.
Ha ha.
Çünkü demiş ki bakarak.
Aa, göz o zaman kendisi. Göz, göz, göz neyi? Tahminle oranlanarak belirlenen.
K harfi de çok güzel yerden gelmemiş mi?
Yani muhakkak öyledir.
İki kelime, iki kelime bu arada, onu unutmayın.
Göz, göz, göz kararı.
Göz kararıdır. İşte budur.
<laughs>
Tamam. İkinci 9 harfli cevabınız yine iki kelimeden oluşuyor. Bu seferki mastarla bitiyor.
Hı hı.
Umarım hiç harf almayacaksınız. Görelim efendim.
Umarım.
Beklenen etkiyi vermemek anlamında bir deyim.
Deyim, iki kelime.
Evet, iki kelime mekmak diye bitmekte.
Hı hı.
Beklenen etkiyi vermemek. Dağ fare doğurmak.
Hmm. Yok, çıkmayacak. Harf alabilir miyim?
Aldık bir tane bakalım. Sanki ilk kelime bir ünlem gibi.
Ne?
İstersek 5 tane daha harf alırız bu arada.
Öyle mi? Alayım o zaman.
Aldık efendim, aldık. F harfi çok güzel yerden.
Ha, bir de ünlem demiştiniz.
Ünlem gibi demiştim.
Ha, demiştiniz ama öyle bir şey.
İki kelime, beklenen etkiyi vermemek. Çok şeyler bekledik ama.
Fos çıkmak.
Fos çıktı. Fos çıkmak 700 puan.
Çok teşekkür ederim.
7100 oldu kasa. Hatırlatayım. 9100 puana ulaşabilecek durumdayız. Şu noktada 8700 puan alt limitinizdir efendim.
Hı hı.
4 tane harf alabilecek durumdasınız. Son iki soruda bence o kadarına ihtiyaç duymayacaksınız.
Tamamdır. Tamamdır. Sağ olun.
Batı kökenli, Fransızcadan dilimize girmiş, şöyle sorulmuş.
Yok.
Hem acıklı hem de güldürücü özelliği olan.
Ne? Komedi, drama.
Nasıl bir durum?
Ha, trajikomik.
Trajikomik. 1000 puan değerinde. 8100 oldu kasa. Göreceğiz mi 9000? 12 saniyemiz var.
Ay hadi inşallah.
Korkumuz yok. Haydi gelsin <laughs> sorumuz. Son soru, son cevap. Teklifsiz konuşmada herhangi bir sebeple birini yanından uzaklaştırmak.
Teklifsiz konuşmada.
Evet, yani küfür değil ama.
Bir harf alayım.
Bir harf aldık.
Bir tane daha.
Bir tane daha mı? Yapmayın be. Aldık, ne yapalım?
Uzaklaştırdım yanımdan. Sepetledim, gitti.
Evet ama teklifsiz konuşmada herhangi...
Yani sepetlemek gibi. O da her yerde söylenecek bir kelime değil.
Hı hı. Anladım.
Yanından uzaklaştırmak, kovmak. Gönderdim gitti, ondan mı uğraşacağım?
Pas.
Aman Gizem Hanımcığım. 8900 Gizem Hanımcığım.
Yani çıkmayacak sanırım. Pes.
Çıkar. Çıkar o, çıkar o.
Pas. Pas.
Yahut P'si geldi.
Ha, pes, pas, pas.
Hissi kablel vukuyla.
Pas tutmak değil tabii ki.
Hayır, tek kelime, tek kelime.
Ha, postalamak. Çok üzüldüm.
Büyük şanssızlık.
Kesinlikle öyle. Yapacak bir şey yok. Ben de iki kelime olarak düşünüyordum ama nedense. Hiç öyle bir şey de söylemediniz kesinlikle.
Yok tek kelime. Yok tek, hayır tek kelime olduğunu da söyledim üstelik yani.
Muhakkak söylemişsinizdir.
Yazık oldu.
Evet.
Hakikaten yazık oldu. Ne yapalım?
Neyse şansımız böyleymiş.
Biraz zaman geçirelim. Biraz zaman geçirelim. Neden böyle oldu diye düşünmeyelim o zamanda da.
<laughs>
Siz sonra bir daha gelin.
Aa, olur inşallah.
Gelir misiniz?
Gelirim tabii. Niye gelmeyeyim?
Çok da mutlu edersiniz. Bir alkış lütfen.
Çok teşekkür ederim.